Merhaba arkadaşlar. Ee, yay dalgalarından sonra artık su dalgalarına herhalde sıra geldi diyeceğiz. Ee, belki e, daha önce okullarınızda bu tarz deneyler görmüşsünüzdür, yapmışsınızdır. Ee, önce bir dalga leğeni veriyorlar. Camdan yapılma bir dalga leğeni. Tepesine ışık koyuyorlar mis gibi ve alıyorsun cetvelini, batırıyorsun. Tabii orada bir dalga kaynağı var aslında ama cetvel de batırsam olur vallahi. Cetvelini batırdığında şekilde olduğu gibi doğrusal dalgalar, parmağıma batırıp çıkarttığımda da dairesel dalgalar elde ediyoruz. Biz orada tepe ve çukurları gösterdim. Ardışık iki tepe arasındaki mesafe bir dalgadır. Ardışık iki çukur arası bir dalgadır. Artık bunları söyleme gereksinim, bir söylemek gereksinimi duymuyorum. Çünkü siz artık onları biliyorsunuz diye ifade ettim. Şimdi su dalgaları için en önemli şey derinliktir. Şimdi bakın, bir dalga kaynağına üstten bakılan bir dalga kaynağında dalgaları oluşturduğunuzda derin ortamda ve sığ ortamda ilk oluşturulan dalgalar hız olarak farklı olduğunu şekilde de görebiliyorsunuz. Hız, e, derin bölgede daha hızlı, sığ bölgede daha yavaştır. Aynı zamanda dalgaların da dalga boyu da değişiyor otomatikman. E, hızlı olduğu için dalga boyu derinde daha büyük, sığda daha küçüktür diyeceğiz. O zaman burada en iyi bileceğiniz şey e, derinliktir diyeceğim. Nasıl yani? İşte şekil. Sığ ortam, derin ortam veya giderek derinleşen veya giderek sığlaşan bir ortam. Şimdi bu bize aslında birçok şeyi anlatıyor. Ee, sığ ortamda dalgaların ee, fark ettiyseniz dalga boylarının daha küçük olduğunu, derin ortamda bakın M N aralığına bakarsanız derin ortamda dalgaların daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu güzel. E, giderek L M arasına sırayla gittiğimde baktığınızda dalgaların giderek derinleştiğini, yani dalga boylarının e, artmaya başladığını, N P aralığında da giderek sığlaştığı için dalgaların giderek e, dalga boylarının küçüldüğünü görebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda söylemek istediğim ne var? Bakın dalgaların şekline bakarsanız dalgalar sığdan derine doğru aslında genliklerini de ne yapıyorlar? Değiştiriyorlar. Peki hocam burada frekans değişiyor mu?
Ha, bu önemli. Frekans kaynağa bağlıdır. Frekans değişmez. Kaynağı değiştirmiyorsan, kaynağın frekansıyla oynamıyorsan frekans değişmiyor ama genlikler değişiyor. Onun ee, artık dalga boylarının değiştiğini de söyleyebiliyorum. Derin bölgelere gidince hızın arttığını da söyleyebiliyormuşum. Lütfen dikkat edin. İşte size bir örnek. K, L, M bölgelerinden oluşan dalga kaynağında. Bakın K, L, M. Hadi bunların derinliklerini sıralayalım. Ay çok kolay. Hangisi daha kocaman? Tabii ki dalga boyuna bakacaksın. Dalga boyu her zaman önemlidir bak. Haydar amca değil diyor ama kesinlikle önemli bence. Evet, niye? Bak dalganın boyu büyüdükçe derinleşiyormuş. Dalga ne yapıyor? L'de küçülmüş. K'da daha da küçülmüş. O zaman derinlik sıralaması M, L ve K diyeceğiz ve geçeceğiz. Oy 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 oy, bu sefer hızlarını göstermiş. Aslında dalga boyları da K ile M'ninki aynı gibi gözüküyor ama aynı da ortamda oluşturulan dalgalar derinlikleri farklı K L M ortamlarına geldiğinde işte ne yapıyor? Hızlarında değişimler meydana geliyor. Burada en hızlısı şekle baktığınızda yani M şurada e, sınıra ulaşan hangisi var? Aha, K daha önce ulaşmış. O zaman K daha hızlıdır diyebilirim. Yani K'nın hızlı olması K ortamının derin olması anlamına gelir. Peki daha sonra M, daha sonra L'dir. E, o yüzden kamil deyip olayı bitirelim. Devam edelim. Ve işte geldik stroboskop. Çok dandik bir alet gerçekten. Aa, gerçekten böyle yuvarlak bir tane kartonu kesiyorlar adamlar. Yarık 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 ayırıyorlar ve dalgalara bakıyorlar. Çok ayıp. Evet, ne yapıyorum? Ben stroboskopumu alıyorum ve deliğinden parmağımı e, sokuyorum ve çevirmeye başlıyorum. Ve dalgalar bir anlık duruyormuş gibi gözüktüğünde işte dalganın nesini hesaplayabiliyorum? Frekansını hesaplayabiliyorum. E burada da ne diyeceğim? Nefes diyeceğim. Nasıl nefes? Ne dediğim? Stroboskopun yarık sayısı. Dikkat edin, söylerken yanlışlık oluyor. Yarık sayısı diyeceğim. Daha sonrası F S dediğim stroboskopun frekansı. Yani saniyede kaç tur attırdığınız. Eğer N ile F S'yi yani stroboskopun frekansını çarparsanız dalganın nesini buluyorsunuz? Frekansını buluyorsunuz. E, bundan sonra hocam o dalganın hızını nasıl bulurum? E, demiştik daha önce e, dalgaların tamamında hep mantık aynıdır. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Oradaki frekans dalganın frekansı tabii. Burada şöyle bir durum var. Eğer ki dalganın frekansı Ee, N çarpı F S yani nefesten daha büyükse dalgalar öne doğru gidiyor. Tam tersi N çarpı F S büyükse dalgalar geriye gidiyormuş gibi görünür. Evet, bu e, aslında arabalarda bazı arabaların şu jantları vardır. O jantlarda böyle araba giderken sanki biz o jantı ters dönüyormuş gibi görürüz. Onun da aslında bir göstergesi diyebiliyormuşuz. Evet, basit bir örnek. Doğrusal bir dalga kaynağının oluşturduğu dalgaların yayılma hızı yirmi santimetre bölü saniye, dalga boyu dört saniye, dört santimetre, beş yarıklı bir stroboskop. Oo, her şeyi vermiş, daha ne olsun. Ee, ve duruyor gibi dalgaların dalga boyu da neymiş? dört santim olarak ölçülüyor dedi. Hadi bakalım stroboskopun frekansı nedir? Buradaki mantık çok kolay zaten. Ee, ilk önce tersten düze doğru gideceğiz. Çünkü dalganın frekansı bulunabiliyor hemen. Ne diyeceğim? Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstan. Hızım yirmi, dalga boyum dört. Oradan neyi bulabiliyormuşum? Hemen dalganın frekansını beş diye buluyorum. E, daha sonra F D nasıl bulunuyordu? Nefes formülüyle. E, yerine koydum. Başka bir şey yapmıyorum. E, F D'yi biliyordum beş. E, beş yarıklıydı zaten. O zaman stroboskopun frekansını da bir saniye üzeri eksi bir diye bulup geçebiliyormuşum. Evet, şimdi geldik en iğrenç kısma. Niye? Aslında burayı bilmek için optik bilmek gerekiyor. Yani işte düz aynadaki yansıma, ondan sonra e, çukur aynadaki, tümsek aynadaki yansımaları bilmek gerekiyor. Ve eğer onları biliyorsam bu sorular çok daha kolay. Evet, K L şekli, işte düz engelden dalgası nasıl hareket ediyor? Bir bakalım. Aynı ışıktaki gibi tam ortasından bir ışın çıkarıyorsunuz. Normalini çiziyorsunuz ve gelen açıyla yansıyan açı eşit olacak şekilde yansıtıp devam ettiriyorsunuz. Yani tamamen e, düzlem ayna mantığı. Veya O noktasından küresel dalgalar oluşturduğunuzda düz engelde sanki düz ayna varmış gibi, aynanın arkasından bir dalga kaynağı varmış gibi K üssü L üssü şeklinde yansıdığını ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Bu aynen düz ayna mantığıdır dedim. Evet, geldik işte çukur ve tümsek ayna. Sadece çukur aynanın, tümsek aynanın özelliğini bilmeniz aslında olayı koparabiliyor. İşte K, L yani paralel gelen bir dalga. Çukur aynalarda nasıldı o? Ben unutuyorum bazen de. Hmm. Neydi? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçer. Bakın doğrusal gelen bir dalga.
Çukur engele geldikten sonra paralel gelen ışın odaktan geçer mantığıyla sanki odakta bir noktasal kaynak varmış gibi ne yapıyormuş? Yansıyormuş. Aynısı tümsek engelde de var. Paralel gelen uzantısı odaktan gelecek şekilde yansır. Aha, tümsek aynanın aynısı. İşte şekli de karşınızda. Şimdi sadece bu kısım değil, bir de mercek gibi ortamlar var. E onlarda da durum aynı. Ben yanlarına mercek görüntülerini de koymaya çalıştım bunlarda. Ama burada lütfen şuna dikkat edin. Derin ortam, sığ ortam, derin ortam. Hmm. Şimdi arkadaşlar derin ortam optiğe, optiğe çevirirseniz derin ortam ee, kırıcılık indisi daha düşüktür. Yani hava gibi düşünün. Sığ ortam da kırıcılık indisi daha fazla bir ortamdır. Aynı cam gibi düşünebiliriz. Eğer derin sığ derin gibi bir ortam varsa aynı ince kenarlı mercek gibi hemen altında da e, derin sığ derin, bu sefer de kalın kenarlı şekli oluşmuş sığda işte kalın kenarlı mercek gibi davranır. Sadece kalın kenarlı ve ince e, kenarlı e, mercekleri bilmek yetiyor ama bir de ortamlara bakacağım. Derin ortamın kırıcılık indisi daha küçük, aynı hava gibi. Sığ ortamın kırıcılık indisi ise daha büyük, aynı cam gibi diyeceğim. Devam ettik. Hemen devamları da bakın sığ derin sığ. Biz e, optikte dedik kırılmada, merceklerde hep söyledik aslında. Dedik ki e, mercekler özel durum olarak e, ortam değiştirdiklerinde, yani ortamın kırıcılık indisi daha büyük olduğunda karaktersizlik yapar. Nasıl yani hocam? Aha, aynı burada olduğu gibi. Ne yapıyor? Kalın ince kenarlı görünüm kalın kenarlı gibi davranmış. İlk şekilde çünkü sığ derin sığ. Sığ ortamın kırıcılık indisi daha büyük, derin ortamın kırıcılık indisi daha küçük dedik. Ondan dolayı. Aynısı kalın kenarlı mercek kısmında da var. Ne yapmış? Sığ derin sığ olduğu zaman karaktersizlik yapmış. Başka da bir şeyimiz yok. Evet, optik dedik ya, illa başımıza kırılma da gelecek maalesef. Aha, burada olduğu gibi. Ee, kırılmayı çok sevdiğinize eminim. Ee, evet, optikteki kırılmadan hiçbir farkı yok. İşte gördüğünüz Snell bağıntısı aynısı. Sadece dikkat edeceğim. İşte ee, dalgalarda derin ortamın ve sığ ortamın hızlarında durum biraz terstir. Sadece ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bildiğiniz Snell bağıntısı az çok yaklaş, çok az uzaklaş kuralı aşağı yukarı aynıdır. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Sığ ortamın kırıcılık indisi derin ortama göre daha büyüktür. O mantığı bile düşünmeniz soruları çözdürecekmiş bana dedim. Ve bizi ilgilendiren, daha sonra bunun bir de girişim kısmını göstereceğiz. Kırınım diyeceğiz. Suda e, girişimini yapacağız. Kırınım diyeceğiz tek yarıkta girişim mantığıyla. Şimdi burada dalgaları oluşturuyoruz bir ortamda ama bu sefer engel koydum. Ama buradaki engel dalga boyundan daha büyük olduğu için aralığı dalgalarda herhangi bir kırınım olayı gerçekleşmez. Yani dalgalar o yarıktan aynen hiç şekillerini bozmadan devam ederler. İşte olay bu. Evet, geldik şimdi ee, ikinci kısma. İkinci kısımda da eğer yarık genişliği dalga boyundan e, küçük ya da dalga boyuna eşit olursa o zaman kırınım gözlenir. Kırınımdan kastım şu. Doğrusal gelen dalgalar ne yapmaya? Parabolik şekle dönmeye başlar. Biz buna kırınım diyoruz. E, ne zaman olacak? İşte dalga boyu ya yarığın genişliğine eşit ya da dalga boyu daha büyük olduğunda. Bu olay ışıktaki kırınım olayını da anlatır dedim ve kırınımı da bu şekilde geçtim. Su dalgaları bitti mi? Hayır. Aslında su dalgalarında bir de e, suda girişim kısmını göstereceğim size. E, birazcık hesap yapacağız ama artık Ö S Y M müfredat olarak biraz daha zayıflattığı için e, bunun içeriğini biz de birazcık zayıflatacağız ama biraz zayıflatacağım. Ben Ö S Y M mantığıyla gitmeyeceğim. Birazcık zorlaştıracağım ama o hafifletmeyi azıcık hissedeceksiniz. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.